İşte bu kadar. Ben bir dahiyim.
Bakıyorum da hemen bilgisayar kurdu oldun. Dikkat et de NASA'na falan gizli şifrelerine girme.
Ha, çok komik. Sen evine gitsene gıcık.
Annemler yemekten dönmeden hiçbir yere gidemem.
Emre? Sen hala bilgisayarın başında mısın? Hani söz vermiştin?
Aman anacığım, oyun oynamıyorum ki. İnternette çok önemli bir araştırma yapıyorum.
Nana ya, annemler ne zaman gelecek? Ben çok sıkıldım.
Neredeyse gelirler.
Bu evlilik meselelerini konuşmak da çok uzun sürüyor.
Hiç de bile. Bir kere onlar iş yemeğini kilitler. Babam öyle söyledi.
Gıcık ya gıcık.
Simge lütfen biraz daha sakin olur musun?
Nasıl sakin olayım? Adam evlilik nasıl gidiyor deyince tepemden aşağı kaynar sular döküldü.
Ne var canım? Uzun zamandır görüşmedik. Biz evlendi sanıyormuş.
Bak kendi ağzınla söyledin, çok uzun zaman oldu. Tabii senelerce nişanlı kaldığımızı o bile akıl sır erdiremedi. Kaç yıllık müşterimiz. Rezil oldum, rezil. Ama ne güzel kıvırdın. Bir türlü koşullar uygun olmadı da o yüzden Galip Bey.
Peki ne deseydim?
Benim yerimde başkası olsaydı çoktan çekip gitmişti.
Simge, sürekli aynı meseleyi konuşmaktan yoruldum artık lütfen.
Sen çok değiştin artık. Benim tanıdığım, aşık olduğum Hakan sözünün arkasında duran kararlı biriydi. Ama sen...
Yine öyleyim.
Bütün iş çevren bizi yıllardır nişanlı biliyor. Dul bir kadın olarak bunun beni ne kadar rencide ettiğini hiç düşündün mü? Sence, sence dışarıdan bakan hakkımızda ne düşünüyordur? Yıllardır senin beni oyaladığını konuşmuyorlar mı sanıyorsun? Sen bana bu kötülüğü yapamazsın Hakan. Sen böyle bir adam değilsin.
Simge, bak ben senin mağdur olmanı hiç istemem.
Ne o Nana? Laf mı dinliyorsun şaka gibi?
Dinler kızım, dinler. Ondan her şey beklenir.
Ama ben şimdi...
Hadi kızım, çok geç oldu, gidelim. Okul.
Efendim?
Okul, okul.
Ha anneciğim. Okuldan istediler. Yurt dışındaki yatılı okul bursu için form doldurmamız gerekiyormuş.
Ee, tamam kızım.
Ama anne ve baba tarafından dolduracak yerler var.
Tamam Özgeciğim, ne yaparız bilmiyorum ama bir yolunu bulacağız artık. Olmazsa gider bursu verecek kuruma yalvarırım. Ne yapalım artık?
Başvuru süresinin dolmasına çok az kaldı. Formda baba yazan bölüm boş bırakılırsa bütün hayallerim boşa girecek.
Anlıyorum kızım, anlıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.